Vay be.
Ha.
Abi çok güzel olmuş ya.
Güle güle kullan kardeşim.
Abim çok sağ ol.
Buradan da çevirebilirsin. Şu direksiyon kumandasını da çevirebilirsin. Bilgin olsun.
Evet. Bir de eşli abi ya. Görüntüsü çok güzel.
Güzel güzel.
Vallahi eline koluna sağlık abi. Bak ses kalitesi direkt arttı.
Az bir şey değişir.
Değişiyor.
Buradan, buradan da ileri alabilirsin.
Bu kadar milletin hakkını alanlar, onları kandırıp
Mesela buradan de, de, çevireceğim şu an. Bak, buradan da çevirebilirsin.
Evet abi.
Kumandadan direkt. Bu şekilde.
Çok güzel olmuş abi vallahi. Eline koluna sağlık. Çok çok güzel olmuş.
<laughs> Güle güle kullan kardeşim.
Sağ ol abi.